Metal küresel bir cisim artı dört santigrat derece sıcaklıktaki suda şekildeki konumda dengedeyken dinamometrenin gösterdiği değer T, baskülün gösterdiği değer N'dir. Su artı on santigrat derece sıcaklığa kadar ısıtılırsa T ve N değerleri için ne söylenebilir? Metal cismin genleşmesi önemsiz. Su sıcaklığı artı on santigrat derece sıcaklığa kadar artırıldığında sıvının öz kütlesi azalır. Çünkü artı dört santigrat derece sıcaklıktaki su en büyük öz kütleye, en küçük hacme sahiptir. Sıcaklığını artı dörtten ona doğru çıkartırken hacmi artar, öz kütlesi azalır. O zaman buradaki D su ne oluyor? Azalıyor. Suyun öz kütlesi azaldığına göre hiçbir değişiklik yapılmadan buradaki suyun öz kütlesinin azalması kütlenin azalmasına neden olur. Çünkü M eşittir V çarpı D olarak yazarım. Burada öz kütle azaldığı için buradaki M de ne yapacak? Suyun kütlesi azalacak. O zaman baskülün göstermiş olduğu değer de ne yapacak? Azalacak. Burası azalır. Eğer cisim olmasaydı, bakın burada cisim sıvı içerisine daldırılmış olmasaydı hacmin artışı öz kütleyi dengeleyecekti. Ama burada cisim olduğu için hacmin artışı ve öz kütlenin azalışı birbirini dengelemez. Bu nedenle ne olacak? Kütle azalacak. Yani baskülün gösterdiği N değeri azalacak. Peki dinamometrenin gösterdiği değer ne olacak? Şimdi cismin kendi bir ağırlığı var, G ağırlığı. Cisme etki eden kaldırma kuvveti var. Ve dinamometrenin gösterdiği değeri de D olarak yazarsam D eşittir ağırlık eksi F kaldırma olarak yazabilirim. Şimdi cismin ağırlığını G olarak tekrar yazdım. Kaldırma kuvvetini cismin hacmi çarpı D sıvı çarpı G olarak yazdım. Dikkat edin, burası azaldı. Yani sıvının öz kütlesi azalıyor. Sıvının öz kütlesi azaldığı için buranın tamamı da azalır. Buranın tamamı azaldığı için D ne yapacak? G sabit kaldığı için ve çıkarılan miktar azaldığından dolayı dinamometrenin gösterdiği değer artacak. Buna göre cevabımız artar azalır B seçeneğidir.